Aylin Hanım çiftini 10 TL'den alıp sepete doldurduğu 16 çift çorabın bazıları kasada indirimliymiş arkadaşlar. %75'i indirimli olan bu çoraplar için 142 TL para ödemiş. Çiftini 10 TL'den almış. 10 TL'den almış. Burada 16 tane çorap var. Ama 16 tanenin %75'i indirimliymiş. Sadeleştirmeleri yaparsan 12 tanesi indirimli olduğunu görürsün. 12 tanesi indirimli, geri kalan 4 tanesi indirimsiz arkadaş. Peki indirimsiz çorapların her birini zaten 10 TL'den 40 TL'ye alacak. Geri kalan 12 çorabı X TL'den alacak. Ancak toplam kaç lira tuttuğunu bilmiyorsun. Kasada ödediğin toplam tutarı biliyorsun. 142 TL. Bu arkadaşlardan aslında sana 102 TL'ye aldığını da tüyosunu vermiş. 102 TL'ye almışım. Kaç tane çorabı almışım hocam? 12 tane çorabı almışım. İkisini birbirine böldün. 8,5 TL'ye indirimli toplam tutarını yazmış oldun. Yani 10 TL'ye alıp 8,5 TL'ye kasada ödüyorsan o zaman %15 indirim uygulanmış demektir. Umarım anlaşılmıştır. Kendine iyi bak, takip etmeyi unutma.